Dolu mu la bu tüp?
Dolu. Şimdi Sivas Otel'de turizm sezonu açıldığı için önceden söylememiz lazımmış. Yeri yok dedi Sırrı.
Fikret, dövdüler mi lan seni vicdansızlar?
Beni Tüpçü Fikret'i dövebilecek adam Sivas Otel'deymiş gençler. <laughs> Ama öyle böyle dövmedi ya Çeto. Çok pis dövdü. Eve giderken iki defa ismimi unuttum. Birkaç defa da mekanımı şaşırdım. Nerede olduğumu şaşırdım. Yanlış yola girdim biliyor musun? Kardeş al şunu.
20 liradan ne alıyoruz?
İki tane kısa Winston Light.
Kardeş sigara satmıyoruz biz.
Nasıl kuru yemişçi lan bura? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Hareket mi ediyor lan bu? Küçük tüpüne böyle kafama kafama vurdu ya. Çakala bak. Beni kendi silahımla vuruyor. Aha bak. Yamuldu la tüp. Müşteriye götürdüm, almam ben bunu dedi. Bu nasıl tüp dedi.